Evet arkadaşlar, geldik varlık felsefesine. Varlık felsefesi de YKS'de bizi zorlayan konulardan bir tanesi. İlk olarak varlık felsefesinin temel sorularına bakacağız. Ama şöyle bir kabaca üzerinden geçecek olursak zaten varlık dediğimiz şeye aslında kendimiz de dahil olmak üzere her noktada maruz kalıyoruz arkadaşlar. Belli yaşlarda değil mi kendimizle alakalı bazı varoluşsal sancılar çekiyoruz. Ben kimim? Ben neden bu dünyaya geldim? Ben nasıl var oldum? İşte ellerim nasıl oldu? Ayaklarım nasıl oldu? Yüzüm nasıl oldu? Ben nasıl var oldum? Gibi gibi aslında birçok soru soruyoruz. Ya da var olan her şey nasıl insana hizmet edecek şekilde var edildi gibi varlıkla alakalı hayatın her alanında soru sorabiliyoruz. Şöyle düşünün, bir markete gittiğinizde işte burada kolalı jelibon var mı diye sorduğumuzda bile o jelibonun varlığını aslında sorgulamış oluyoruz. Varlık felsefesi hayatımızın birçok noktasında bize aslında eşlik ediyor. Felsefi olarak, bir disiplin olarak buna bakmaya başladığımızda temel sorularımız zaten burada arkadaşlarım. Varlık nedir? Varlığın temel kavramları nelerdir? Felsefe ve bilime göre varlık nedir? Demek ki felsefe ve bilim varlığı ayrı ayrı ele alıyor. Varlık kaç türlüdür? Varlığın mahiyeti nedir? Hakikati nedir? Varlığın bir amacı var mı? Varlık nasıl oluşmuş? Evren nasıl var olmuştur? Evrende bir düzen ve amaç var mı? Normalde baktığınızda ya hocam evrenle varlığın şimdi ne alakası var dediğinizde evrenin varoluşsal sancıları da aslında varlık felsefesinin konusu. Evrende bir düzen ve amaç var mı sorusu da yine varlık felsefesinin sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bir tablomuz var gördüğünüz gibi temel problemler. Aslında bunları ben biraz sonra teker teker ele alacağım, teker teker işleyeceğim. Ama siz de şöyle tabloyu bir görmüş olun istiyorum. İşte temel bir sorumuz varken bununla alakalı görüşler neler? Oradaki ana kavramlar neler? YKS'de nasıl sorulur şeklinde varlığın varlığını kabul eden nokta nokta görüş şeklinde bir soru gelebilir. Ya da varlığın varoluşunu reddeden görüşlere göre gibi gibi soru gelebilir. Özellikle YKS için savaşan güzel dostlarım şu kısma bakabilirsiniz. Size nasıl sorular gelir, neler sorabilirler ve bu sorular aslında nelerle alakalı, bu tablo oldukça işinize yarayacak diye düşünüyorum. Burayı bir durdurup birkaç dakika bakabilirsiniz videoda. <clears throat> Şimdi burada anahtar kavramlarımız var. Fenomen, idea, madde, oluş, öz, töz, varlık, varoluş, bunların hepsi bizim varlık felsefesinde temel kavramlarımız. Tabii ki üstlerinden geçeceğiz, neler olduğuna bir bakacağız. Ama asıl önemli olan, sonradan karıştırma ihtimaliniz çok yüksek olan ontoloji, metafizik ve arke gibi kavramlarımız var. Bunlar bizim için daha önemli. Çünkü bu görüngü demek, idea düşünsel olan demek, Madde zaten madde demek arkadaşlar. Oluş aslında mevcut olan akış demek. Öz dediğimiz töz, bir şeyi o şey yapan şey. Varlık kavramına burada değineceğiz. Varoluşta zaten varlığın yine var mıdır yok mudur tartışmasına girdiğimiz noktada onun varlık değeriyle alakalı bir kavram. Varlık dediğimiz düşünsel ya da maddi olan her şey. Çünkü her şeyi biz dış dünyada bulup duyularımızla kavrayamıyoruz. Bazı şeyleri içsel, bazı şeyleri zihinsel olarak kavrayabiliyoruz. Ontoloji. Onto zaten kendi başına varlık demek. Loji geldiği kavramları bir bilim haline getiriyor. Burada varlık bilimi olarak da geçebilir bu. Ama biz bunu varlık felsefesi olarak felsefe altında bir disiplin şeklinde işliyoruz. Metafizik, meta ötesi, fizik zaten şimdi Instagram'da falan da var ya, meta verified kullanın falan gibisinden, bir şeyin ötesi, yani mevcut Instagram'ın ötesinde daha profesyonel, daha ileride, daha akılla kavranan bir şeyden bahsetmiş oluyoruz. Fizik ötesi anlamına gelir. Ne demek? Doğrudan dış dünyada gözlemleyemediğimiz ve akılla kavradığımız kavramlar. İşte örnek verelim hemen. Ruh mesela metafiziksel bir kavramdır. Ben bunu akılsal olarak kavramış olurum. Arke kavramına daha önceki videolarda değindik. Yine değinelim. Arke demek öz demek, töz demek. Diyordum ki arka kavramından aklınızda kalsın. Bir şeyin arkasında olan neden, bir şeyin arkasında olan dayanak, ilk neden, ana madde, işte asıl töz gibi gibi kavramlar arkeyi karşılıyor. Nerede karşımıza çıkıyordu? Antik çağ doğa filozoflarında işte Thales'le başlayan o serüvende su mudur, atom mudur, ateş midir, hava mıdır, toprak mıdır gibi tartışmalarla arke kavramı felsefede yönünü bulup gidiyordu. Şimdi felsefe ve bilime göre varlık nedir diye baktığımızda arkadaşlar, şimdi varlığa dedik ki düşünülebilen ya da duyularla algılanabilen. Demek ki felsefede ben varlığı her iki anlamda da elde edebiliyorum. Yani felsefede bahsettiğimde aslında aklınızda kalsın diye böyle yazıyorum. Böyle bir ayrım yoktur. Somut ve soyut varlıklar olarak aslında ben felsefedeki bütün varlık türlerini inceleyebiliyorum. Bilim bana diyormuş ki varlık var mıdır diye sormuyorum ben. Varlığı var olarak kabul ederek yapısını sorguluyorum. Yani diyor ki sadece görünen, yani sadece somut olanla ilgileniyorum. Dış dünyada bulup üzerinde deney gözlem yapabileceğim varlıklarla ilgileniyorum. Felsefe öyle mi? Varlık var mıdır diye sorduğunda arkadaşlar hem düşünsel olanla hem reel olanla ilgileniyor mu? İlgileniyor. Bir kere burada ayrışmışlar zaten. İşte sadece somut varlıklara dair araştırma yapar söyledim. Somut, düşünsel, metafiziksel hepsini ne yapıyor? Felsefe alıyor, hurra ne varsa, hani Allah ne verdiyse alıyor ve uğraşıyor.
Bilim parçalara ayırarak inceliyormuş. Buna indirgemeci yaklaşım denir. İndirgeme kavramını felsefede görünce afallamayın. Parçalara ayırarak inceleme demek. İndiriyorsun arkadaşlar. Bir basamak, bir basamak, bir basamak, bir basamak indire, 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 indire parçalara ayıra, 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 ayıra ne yapıyorsun? En küçük parçaya gelene kadar zorlamış oluyorsun. Ama felsefe gestalt yani bütüncül bir bakış açısıyla varlığa yaklaşır. Bu ne demek? Varlık nedir diye sorup bırakmıyorum ben. Varlık kaç türlüdür? Varlığın mahiyeti nedir? Varlığın hakikati nedir? Bunların hepsini sorguluyorum ve aslında varlığı bu şekilde ele almış oluyorum diyor. Ve son olarak varlığı deney ve gözlemle inceliyor. Ama felsefede sadece deney ve gözlem somut varlıklarda yani duyularla algıladığım varlıklarda işe yarar. Rasyonelist olarak kavradığım varlıklar ne olacak kısmına geldiğimde felsefe diyor ki ben zaten bunun tamamını ele aldığım için panik yapmana gerek yok. Biz bütüncül bir bakış açısıyla varlığı bir şekilde işliyoruz diyor. Şimdi geldik varlık kaç türlüdür sorusuna. Nereden geldik biz bu soruya? Çünkü bilim şöyle işler, felsefe böyle işler deyince kafalarda şu oluşuyor. Ya o zaman kaç türlü varlık var ki? Şimdi bir tane deney gözlem yapılan var. Felsefe bununla da ilgileniyor. Düşünsel olandan da bahsediyor. Ben ne yapacağım? Hangisini inceleyeceğim? Hemen hıp hızlı bir şekilde bakacağız. İki türlü varlık var arkadaşlar. Bir tanesi gerçek, bir tanesi düşünsel. Ben bunları nasıl aklımda tutacağım? Gerçek, reel, Reels videosu izliyorsunuz internette. Kaydıra kaydıra böyle. İşte o aslında bizim gerçek varlığımız. Yani nedir? Dış dünyada bulduğumuz varlıklardır. Duyularımla algıladığım her şey gerçek varlıklar. Dış dünyada karşılığı olan varlıklar. Ama düşünsel yani ideal dediğim dış dünyada karşılık bulamadığım ve akılla kavradığım varlıklar. Tanrı gibi, ruh gibi ya da şu masal kahramanları işte anka kuşu, Kaf Dağı gibi, işte devler gibi varlıklar, yani şu an doğrudan duyularımla algılayamadığım varlıklar benim için düşünsel varlıklardır. İşte Japonya'da 3 şeritli bir yolda giden beyaz bir araba dediğimde arkadaşlar, bu evet oradaki insanlar için gerçek bir varlık olabilir. Çünkü doğrudan algılayabiliyorlar, dış dünyada bulabiliyorlar. Ben şu an algılayamadığım için benim için düşünsel bir varlık. Benim de duyularıma tabi olsaydı şu anda Japonya'daki 3 şeritli yoldaki beyaz araba benim için de gerçek bir varlık olacaktı. Net ayrımı böyle yapacağız. Akılla kavranan, duyularla kavranan. Burayı hallettiğimizi düşünüyorum. Varlık türleri, varlığın kaç türlü olması problemi bizi varlığın gerçekliğini ve özünü sorgulamaya iter. Bu noktada derim ki varlığın o zaman hakikati dediğim şey nedir? Şimdi gerçek ve düşünsel olarak ben varlıkları ayırıyorsam eğer, gerçek varlık dediğim şeyin gerçekten var olup olmadığını nasıl bileceğim? İşte felsefe bana bu noktada diyor ki eğer sen bahsettiğin varlığı dış dünyada bulabiliyorsan bu hakiki bir varlıktır. Şimdi size diyeceğim ki mavi bir kedi düşünün. Mavi bir kediyi anında düşündünüz. Bunu dış dünyada doğrudan bulabilir misiniz arkadaşlar?
Hani anatomik olarak kediler zaten mavi değil. Ha, tabii belki birisi bir vicdansızlık yapıp kediyi maviye boyadıysa bu noktada yapabilecek bir şey yoktur tabii ki, bulabiliriz mavi kediyi ama hani biz doğrudan düşünüyoruz. Yani mantıksal olarak, analitik olarak düşünüyoruz şu anda. Mavi kedi diye bir şey var mı? Yok. Ben bunu dış dünyada bulamam. O halde ben bunun hakikati vardır diyemem. Eğer dış dünyada karşılığı varsa ben buna hakiki bilgi diyebilirim. Hakiki gerçeklik, hakiki varlık diyebilirim. Örneğin kırmızı elma dış dünyada var mıdır? Bunu bulabilirim. Mavi kedi dış dünyada bulabilir miyim? Bulamam. Bunun hakikati yoktur. Tamamen dış dünyaya uygunluğuyla alakalıdır hakikat mevzusu. Şimdi varlığın hakikati dediğimiz zaman da bu kendi içinde ikiye ayrılır. Neden? Çünkü bakın ben şurada ne yaptım arkadaşlar? Aslında şu ayrımı yaptım. Dış dünyada var. Şöyle yazayım. Dış dünyada var, dış dünyada yok. Yani hakikat dediğimde varlık vardır, varlık yoktur ayrımını yapmış oldum aslında. Varlık yoktur diyenler nihilistler, bunlar zaten her şey için hiçbir şey yoktur diyorlar biliyorsunuz. Bir de Taoizm. Lao Tzu'nun, şurada bir ufak hata olmuş. Lao Tzu'nun biliyorsunuz Uzak Doğu filozofudur. Bu arkadaşın bize sunmuş olduğu hiçbir şey yokturdan yola çıkarak elde ettiğimiz olan görüşler daha doğrusu varlık yoktur diyen görüşler. Nihilizm. Bakın. Bakın ikisi de ni ile başlıyor. Nihilizmin en önemli temsilcisi de Nietzsche'dir. Bu tarz size tüyolar veriyorum ki akımlar kolay kolay aklınızda kalsın. Nietzsche kaçıncı yüzyıl? 19. yüzyıl. Yani hiçbir şey yoktur benimseyen, nihilizmi destekleyen filozoflardan bir tanesidir. Taoizm zaten işte o da Lao Tzu, bakın T harfi, yine T harfi. Lütfen bu şekilde kodlayın, aklınızda daha iyi kalır. Varlık vardır diyen görüşlere baktığımızda realizm, gerçekçilik, realizm, rasyonalizm karıştırmıyoruz değil mi? Demiştik ki realizm, gerçekçilik. Şuradaki E'lerden aklınızda kalacaktı. Bunu daha önce felsefi dönemleri anlatırken söylemiştim. Rasyonalizm, akılcılık. Şuradaki A'lardan aklınızda kalacaktı. Realizm varmış arkadaşlar. Zaten var olan her şey bizim düşüncemizden bağımsız olarak vardır. Özellikle Thomas Hobbes bunun en önemli temsilcisiymiş. İdealizm var burada. Varlık ideadır, yani düşüncedir der aslında bana. Rasyonalizm var. Bahsettik zaten, akılcılık. Kritisizm var. Kant'ın temsil ettiği, yine bunu da K'lardan aklınızda tutabilirsiniz.
Kritisizm ve Kant, bakın ikisi de K ile başlıyor. Materyalizm, yani var olan her şey yalnızca maddedir. Ben bunu duyularımla zaten algılayabiliyorum. Akılla ve duyularla kavrayabildiğim müddetçe varlık benim için vardır. Ne olduğunun çok da bir önemi yok. Yani ruhtan mı bahsediyorum, arabadan mı bahsediyorum, kalemden mi bahsediyorum, insandan mı bahsediyorum, neyden bahsettiğimin çok bir önemi yok. Yeter ki duyularımla, aklımla, sezgimle, bir şeyimle kavrayabileyim ben onu. Dedik ki hakikat konusu var mıdır yok mudur sorusuna götürür bizi. Mahiyet konusu var. Çok karıştırılır. Karıştırmayacağız. Hakikat ve mahiyet birbirine karışmayacağız. Hakiki olan, hakiki bal derler mesela arkadaşlar. Gerçek bal. Gerçekten arılardan işte elde edilen, bilmem içinde katkı maddesi bulunmayan hakiki, gerçek olan, dış dünyada karşılığı olan bal. Ama mahiyet dediğim zaman mahiyet kavramı tamamen özle alakalı. Öz neydi? Arke. Yani mahiyetten bahsettiğim zaman aslında ben arkeden bahsediyorum. Şimdi varlık vardır diye atıyorum materyalizmle kabul ettim. Şimdi varlığa ben işte bu kaleme ben var dedim. Ama bu kalem nasıl var? Neyden oluşmuş? Materyalizm bana der ki maddeden oluşmuş. Dış dünyada kaynağını bulabileceğin bir madde işte nedir? Plastik. Atıyorum tamamen neyden yapıldığını bilmiyorum. Plastikten yapılmış. Mahiyet bana bunu sorar. Neyden yapılmış, neyden meydana gelmiş diye sorduğumda mahiyete cevap aramış olurum. Ve bunun içinde işte yine materyalizm, dualizm, idealizm, fenomenalizm ve entüisyonizm karşıma çıkar. Materyalizm, maddecilik, işte atıyorum atomlardan meydana gelmiştir. Dualizm, ikicilik, yani hem akılla hem duyularla kavranan bir şeyden meydana gelmiştir. Akıl dediğimde arkesi sadece düşünsel bir şeydir. Sadece akılla kavranan bir şeyden meydana gelmiştir. Fenomenali sadece görünendir. Yani var olan şeyin mahiyeti sadece görüntüsünden ibarettir. Entüisyonizm, sezgi, sadece sezgilerimle kavrayabildiğim, şuradaki S harfinden aklınızda kalsın. Egzistansiyalizm. Bununla karıştırmayın. Varoluşçuluk. 19. yüzyıl felsefesini işlerken bunu anlatmıştım. Egzistansiyalizm, entüisyonizm. Entüisyonizm derken zaten size böyle entüisyonizm, böyle bir sezgi havası veriyor zaten. Entüisyonizm, sezgi, entüisyonizm, sezgi, entüisyonizm, sezgi. Egzistansiyalizm. Söylemek de daha zor, hem kavram olarak daha uzun. Varoluşçuluk, egzistansiyalizm, varoluşçuluk. Bunları böyle birkaç defa tekrar ederseniz zaten aklınızda kalacaktır arkadaşlar. Varlığın mahiyeti, özü, varlığın hakikati dış dünyadaki gerçekliğiyle alakalı ve tabii ki Bundan bahsettiğimiz zaman varoluşçuluktan bahsetmememiz, yani egzistansiyalizmden bahsetmememiz birazcık varlık felsefesine haksızlık olur. Zaten tamamen varlığın kendisiyle alakalı olan akımlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki varoluşçuluğun en önemli temsilcisi Sartre olarak karşımıza çıkar. Bize der ki arkadaşlar, varoluş özden önce gelir. Yani önce var olursun ve özün sonradan oluşur. Bunu şöyle somutlaştıracaksınız aklınızda. Biz önce var oluyoruz. Bir beden olarak, bir ruh olarak karakterimiz sonradan geliyor. Aklınızda bu varoluş özden önce gelir kavramını bu şekilde somutlaştırmanız mümkündür.